Ne yapıyorsun Polat?
Memati'nin daha bedeni soğumadı. Size ne tetikçiyi veririm, ne de bilgi veririm. Defolun gidin.
Polat Alemdar, biz sana yardım etmek için buradayız.
Ya sizin kulağınız işitmiyor mu? Sizi de yardımınızı da istemiyorum.
Acını anlıyoruz ama görevimizi yapmak zorundayız.
Ne oluyor burada? Polat, iyi misin?
Sen karışma Leyla. Bu hastaneyi terk etmek için 60 saniyeniz var. Şimdi hemen çıkıp gidin.
Şu anda herkes gergin. Bu olayı daha fazla büyütmeyelim. Abdülhey yarın olayla ilgili gerekli bilgileri size iletir.
Yalnız kalmak istiyorum. Müsaade eder misin?
Etmem. Ne oluyor Polat?
Ya daha ne olabilir?
Bunu sen mi söylüyorsun Polat? Kaybedecek başka bir şeyin yok mu?
Yok! Mesele kayıp kazanç meselesi değil.
Ne meselesi? Konuş benimle.
Ya bir kere de bırakın güçsüz olayım. Acımı yaşayayım. Benim hata yapmaya, düşüncesiz olmaya, güçsüz olmaya hakkım yok mu ha?